Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni tatlı hallerini sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, herkesin en çok merak ettiği soruyu yanıtlamak istedim. Hazal Subaşı bu aralar gözlük takıyor ve bizlerle de fotoğraflarını paylaşırken gözlüklü fotoğraflarını paylaşıyor. Fanlarsa Hazal Subaşı'nın artık gözlük kullanmaya mı başladığını sordular. Evet, Hazal Subaşı gözünde tedavi alıyor ve bunun için de gözlük kullanıyor. Arkadaşlar, sizlerle Hazal Subaşı ile ilgili ilginç ve çok güzel videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz gelecek videolarımda.